Merhaba arkadaşlar. Şimdi tarlaya geldim. Domatesleri, kızaran domatesleri toplayacağım. Daha sonra armut toplayacağım yemek için. Biberlerimiz, kızaran biberleri salça yapacağız. Burada kavun karpuz. Biraz otta kalmış ama geçen gün aslında bu kadar ot yoktu. Suladık. Otlar da çıkmış. Bakalım domateslerden var mı? Bu var. Toplayalım domateslerimizi. Yani nasıl diyeyim, 2-3 günde bir geliyoruz toplamaya. Poşeti de biraz küçük almışım. Dedim herhalde fazla kızarmaz. Çünkü sürekli topladığımız için.
Köy hayatının da bu var güzelliği. Şehirde daha pahalı. Özellikle İstanbul, İzmir, tatil bölgeleri çok pahalı. Bunlar mesela çürüyor. Çürümesin diye böyle alıyorum. Güneşe koyuyorum. Kızarınca yiyoruz. Bakın. Yani çok küçük bir yer diktik aslında. Sadece şurası. Bir de şurada şu kadarcık olmasına rağmen yaklaşık 3-4 kilo domates alırım.